Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Fskins'teyiz. Battığım parayı kurtarmaya çalışacağım. Yine bunun kasa savaşını falan deneyeceğim büyük ihtimal. Size açıklamada verdiğim linkten referans kodu yerine gelip TOSHUN yazarak 1 dolarlık bedava bakiyenizi, onun yanında da 2 %20, %10, 50'de 5, 20'de 2 dolar gibi %10 yükleme bonus alıyorsunuz. Bütün ödeme yöntemleri mevcut. Türkiye'yi destekliyor. Visa, Google Pay, kartlar, Master, Papara, Kripto'da ve Kripto'da %16 bonus var. Kendi Steam skinleriniz, onun yanında da yüklemede aldığınız böyle Battle Pass'teki ödüller var. Onları da kaparsınız, çöpletirsiniz böyle. Ben böyle savaşa geçeyim. Benim kasa nerede? Oraya batıran kasa. Bugün çok sinirliyim. Al sana bundan koyuyorum bak. Gelecek bir tane adam yine Case Hardened çekecek önceki videodaki gibi. Deli oluyorum ya. Gelsin bakalım gelecek kişi. Geldi Floren diye birisi. İlk kasalar biraz boş. Tabi bıçak bıçak çıkmadığı sürece. İlkini aldım, tamam. İkincisinden tamam, hadi buralar neyse. Da fark çok amına koyayım, bu ne ya? 3 de eşit, tamam. 5 dolar fark var arada. Adam geçti. Evet, buradan sonra araya açacak büyük ihtimalle. 5 tane adam verecek şimdi. Howl'a benziyor skin. Neyse, 4 dolar fark var. Geçti adam. Oğlum hadi yapma ya, bak çok para verdim buna. Hala önde de kapanır fark. <laughs> Glock çıkıyor, adam AK çıkıyor ya. Hadi son 3 kasa. Ya AK nasıl daha ucuz ya? Tamam, öndeyim. Hadi oğlum son 2. Yapma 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 bak, son son yapma, söverim. Çok pis söverim. Abi kafayı yiyeceğim. Senin o çıkaracağın AK'ni var ya, ben kolunu bacağını sikeyim. Asim nasıl daha ucuz ya? Şuna en dandik savaşlara gir Allah için, 45 dolar gir ya. Tamam aldım. Aman koyayım, 500 kaybettim buradaki 4 dolara seviniyorum ya. Bakalım öndeyiz de ne olacak? Hala en öndeyim. Herkes çok yakın lan birbirine. İyi aldım. Bunda da bir şey yok. Adam öne geçti ya. Buradan sonra kapatacak yani fark. Tiplere bak, ikinciyim de 2 dolar fark. Adam ödüyor öyle.
En alakasız kişiye veriyor evde. Kaç ya, ne kadar? 32 sent, harika ya. Ekleyeceğin kasayı tüküreyim ben. İyi aldım bari. 101. Bunu şöyle yapsam. Ne veriyorsun bunda? 48. Bunda ne veriyorsun? 52. Yapalım, deneyelim. Geçmeyecek ya, bugün şans yok bizde. İyi geçti bak. Totem yaptık azıcık. Seni bir satayım lan. Hani azıcık mutlu etsin bizi ufak ucundan. Ben gene ondan koyacağım ya, değil mi? Yapacağım bok. Ver ya katladık ya katladık, yapamadık sıçtık. Bak 410'luk koyayım. Gene vs açayım. Gene kaybedeceğim. Hadi bakalım. Kaşınıyorum ben. Geldi bir tane daha. Kevin. Kevin vur tokadı oğlum bize. Evet. Blood in the Water diye dandik bir skin 41 dolar, harika. İyi, öne geçmedim öyle. Evet Kevin'cim. Aynen öyle Kevin. Full sana ödedi Kevin bak. Dördün dördün de sana ödedi. Beşi de sana ödedi. Evet Kevin. Altıncıdan oluyoruz Kevin. Oo, altıncı da bana ödedi bak. Harika. 14 dolar fark var arada. Ya şu skinden nefret ettim ya. Evet Kevin. Evet. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Evet Kevin öde hala. Dümdüz AK lan bu. Evet Kevin. Gerçekten seni en içten dileklerimi tebrik ediyorum. 500. aynı kasadan oluşturuşum bak. Al al. Şu kadar bütün paramı yediniz. Allah sizi var ya. Al bir tane daha açıyorum. O da giderse gitti yani, yapacak bir şey yok. Başka yapamam ben bir şey. Hı, geldi. Jose de alsın paramızı. Hadi bakalım Jose. Sendeyiz oğlum.
Evet. Harika bir başlangıç. Jose gene son kasada çıkaracak bir tane. Allah'ım çıkardığı şeye bak. Evet. Şu siktimin sikini <laughs> kaç eldir benim ağzıma sıçıyor. Evet. Hala önde. Hiç bir kere bile öne geçemedim daha. Evet. Öyle devam et. Evet. Böyle devam. Hiç bozma. Hala fark var arada ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aradaki fark 2 dolar 3 dolar verdiği itemlerde ya. Na, iki kasada ben 4-5 doları falan katı. <sighs> Evet. Evet Jose'cim. Ya hiçbir şey demiyorum ben ya, neyse. Evet, eğer siz de benim gibi batmak istiyorsanız <laughs> şaka şaka. Adam Killer Akademi izliyor burada. Siz yatırmaktan ve kaybetmekten korkmanız, paralı yatırmak için açıklama verdiğim linkten referans kodu yerine TOSHUN yazarak 1 dolarlık bedava bakiyenizi 10 yanında da %10 yükleme bonus alıyorsunuz. 220, %10, 50'de 5 gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'yi destekliyor. Bütün ödeme yöntemleri mevcut. Battle Pass'teki ödülleri de almayı unutmayın diyelim. O zaman ben kaçtım.
Bütün ölümler erken, o yüzden öldüm evvel zaman içinde.
Bay bay.
Allah'a emanet, aşarım dağları, ensemde lanet.